Merhaba arkadaşlar, ben Kadir sizin için şimdi Clash of Clans Xmod ile hile göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Clash of Clans'a tıklıyoruz arkadaşlar, bakıyoruz hileli mi? Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hileli değil. Bakın arkadaşlar, ziyaret edelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce King Road olmalı. King Road olmazsa olmaz. King Road'a tıklıyoruz. Ve arkadaşlar Road Origin'a giriyoruz. Xmod Games Allow olmalı arkadaşlar. Allow olmasa Clash of Clans hile olmaz. <coughs> Xmod Games'e tıklıyoruz arkadaşlar. Xmod Games Clash of Clans'a giriyoruz. Ve burada indir olmalı arkadaşlar. Ben de indirilmiş. Şimdi tıklıyoruz buna. İzleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İşte Xmod Games hile. Bakın arkadaşlar, Xmod'a tıklıyoruz. Ve arkadaşlar bakın. Bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hangisini size isteseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte arkadaşlar. İşte adamlar arkadaşlar. Barbar. Kız. Ziyaret ediyoruz arkadaşlar. Şimdi savaşacağız. Bakınız arkadaşlar. 9 barbarlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hile. Siz hangi askeri seçmek isteseniz seçersiniz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.